Instagram'da ücretli ortaklık işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Marka olarak öncelikle anlaştığınız içerik üreticisine işletmenizi etiketleme izni vermeniz gerekmektedir. Instagram'daki işletme profiliniz ayarlar sekmesine tıklayarak ve işletme butonuna tıklayarak devam edin. İşletmeyi seçtikten sonra markalı içeriği seçip eğer içerik üreticisinin sizden izin almasını istiyorsanız onay gereksin düğmesinin açık olduğundan emin olun. Ardından anlaştığınız içerik üreticiyi seçmek için onaylı hesaplar sekmesine tıklayın. İçerik üreticisinin Instagram kullanıcı adını aratın ve seçin. Artık içerik üreticisinin gönderilerinde sizi etiketleme izni olacaktır. Ayrıca içerik üreticisi markalı içerik oluşturup markanızı etiketlendiğinde işletme ortağının tanıtımı yapmasına izin ver seçeneğini kullanabilirsiniz. Bu yapılan markalı içerik olan akış gönderisi veya hikayenin reklam olarak tanıtımını yapabilmenize olanak sağlayacaktır. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.